Arkadaşım tekrar hoş geldin. Ben Seyit Hoca. Bugünkü menüde asal çarpanlarda en küçük kuvvete tamamlama ve basamak sayısı ya da sıfır sayısı hesap etme durumu var. Bu son başlık olacak. Asal sayılar bununla beraber bitecek. Elimde şu an 7 tane slide var. 7 tane soru olacak bununla alakalı. İlk başta en küçük kuvvete tamamlama. En küçük kuvvete tamamlamak ne demek? En küçük kuvvete tamamlamak demek aslına bakarsan şunu söylemek demek. Mesela 60'ı neyle çarparsam bir sayının küpü elde ederim diye düşünürsün burada. 60'ı neyle çarparsam bir sayının küpü elde ederim sorusunun cevabını bulmak için yapacağın işlemler şöyle bir şey olur. 60'ı ilk başta asal çarpanlarına ayırırsın. 60'ın asal çarpanları 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 oluyor ya. Şimdi ben bunu bir sayıyla çarpacağım. Çarptıktan sonra başka bir sayının küpü olsun isteyeceğim. Burada yapılacak işlem sayıyı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra her bir asal çarpanın üssünün 3 mümkünse, değilse 3'ün katlarına tamamlamaya çalışmak. 3'e tamamlayabiliyorsan 3'e, tamamlayamıyorsan 6'ya, tamamlayamıyorsan 9'a tamamlayacak şekilde ayarlamaya çalışıp bir sayının küpü olmasını sağlamaya çalışmak olacak. Elinde bak senin 2 üzeri 2 var ya. 2 üzeri 2 ile benim buraya yazdığım çarpan çarpıldığında, üstler toplandığında üstünün 3 olmasını istiyorum. Şimdi 2 üzeri 2 olduğu için burada eğer ben buraya 2 üzeri 1'i yazarsam bu ikisinin tabanları aynı olduğundan üstleri toplanacağı için 2 üzeri 3 haline gelir. Aynı şekilde 3 üzeri 1 var. Yanına 3 üzeri 2 yazıyorum ki tabanları aynı olduğundan üstleri toplandığında 3 üzeri 3 yapsın. Bir de son olarak 5 üzeri 1 var. 5 üzeri 2'yi yazayım ki 5 ile çarpıldığında üstleri toplandığı zaman 5 üzeri 3 yapsın. İşte bu 60 sayısını şuradaki sayıyla yani 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 ile 2 kere 9 kere 25. Bu da 450 yapar. Eğer sen sayıyı 60'ı 450 ile çarparsan bir sayının küpünü bulmuş olursun anlamına gelir. Biz bunun adına da en küçük kuvvete tamamlamak diyoruz. Şöyle bir tane bu anlattığımı toparlayacak bir tane örneğim var. 24 çarpı a eşittir x üzeri 4 eşitliğinde a'nın en küçük değeri kaçtır diye sormuş. Burada bak 24'ü asal çarpanlarına ayırıyorum. 2 üzeri 4, 3 üzeri 1. Yanına a'yı koyacağım. O da eşittir x üzeri 4'tür diyeceğim. Yani bir sayının 4. kuvveti olsun isteyeceğim. Burada 2 üzeri 3'ü neyle çarparsam bir sayının 4. kuvveti yani 2 üzeri 4'e tamamlarım diye düşünüyorum. 2 üzeri 1, 3'ün üstünü 4'e tamamlamak istediğim için yanına da 3 üzeri 3 koymam gerekir. İşte bu a sayısı 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 3'ten 54 demektir. Sorunun cevabı bu kadar. Ama hani bazı durumlarda birazdan ben de çözeceğim. Bazı durumlarda bu x sayısının da ne olduğunu sorabilir. Bu işlemi devam ettirdiğin zaman 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, 2 üzeri 1, 3 üzeri 3 eşittir x üzeri 4 diyorsun ya.
Bu işlemi devam ettirdiğin zaman tabanlar aynı olanların üstlerini topluyorsun. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 eşittir x üzeri 4'e gelir. Buradan x sayısına geçebilmek için ya bir işlem yapılacak burada ama tabii köklü sayılarla ilgili bir işlem var. Şu an sadece kabul edip bunu evet deyip geçebilirsin. Üstlerin hepsini aynı sayıya bölebilirsin. Bu aslında kök almak diye geçen bir işlem. Evet deyip geç, çok takılma buna. Hepsinin üstünü 4'e bölüyorum, 4'e bölüyorum, 4'e bölüyorum. 2 kere 3 eşittir x, yani x eşittir 6 kalıyor demektir. Ama benden istediği şey zaten bu a'nın en küçük değeri olduğundan 54 doğru cevap olur bu yüzden. A ve B birer pozitif tam sayı, 144 çarpı A küp eşittir B üzeri 4 eşitliğinde A artı B en az kaçtır diye sormuş. Demin anlattığımdan bir tık fazlası B de var bu sefer içinde. Önce 144'ü 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde asal çarpanlarına ayırıyorum. Şurada 3 var. İçeriye A'yı yazacağım. Bir de elimde üzeri 4 var. Bak ben buraya bir şey yazacağım. Bunu tamamlayıp 4. kuvvete denk getirmeye çalışacağım. Amaç burada 4. kuvvete tamamlamaya çalışmak. Ama 4'e tamamlayamıyorsan eğer, 4'ten fazla geliyorsa 8'e tamamlarsın. O da olmadı 12'ye tamamlarsın. 2 üzeri 4 var burada. Ben 2'nin hangi kuvvetini buraya yazmalıyım ki mümkünse 4'e tamamlansın. Buraya 0'ı koyduğun zaman bak üssü sayıya üs aldığında bu 3 ile 0 çarpıldığı zaman 2 üzeri 0 gelir. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 0'ı topladığın zaman maksat 4'e tamamlamaktı. Bak 4. kuvvete tamamlanmış oluyor. Sonra 3 için de aynı şeyi yapacağım. 3'ün hangi kuvveti olmalı ki buraya yazdığım zaman 3 üzeri 2 ile yanına geleni topladığım zaman 4 etsin. Bakalım 0 diyelim. 0 ile 3'ü çarpıyorum. 0. 2 artı 0'dan şuraya 2 artı 0 geliyor. 3 üzeri 2 yaptı. Kurtarmadı. Ben 4'ü tamamlamak istiyorum. Sonra burayı 0 değil, o halde ben burayı 1 yapıyorum. Şu kısmı 1 olarak değiştirdim. Üstünü aldığın zaman 3 kere 1'den 3 gelir. Şurası 3'e dönüşecek. Ama sen bu sefer topladığın zaman 2 üzeri 5 yapıyor. Bizim maksat 4'e tamamlamaktı. 4 olmadı. O halde 4'ü geçtiğine göre 8'e tamamlarsın. Burayı 8 yapabilmek için ne olması gerekir ona bakacağım. Şimdi şu 1'i iptal ediyorum. Buraya 2 yazsam 3 üzeri 2, 3 üzeri 2 üzeri 3, yani şu 3 ile 2'yi çarptığın zaman 3 üzeri 6 gelir. Bak tabanlar aynı topladığın zaman 3 üzeri 8 gelir. İşte bu 4'e tamamlayamıyorsan 4'ün katlarına tamamlama diye söylediğim şeye karşılık gelir. Bunu devam ettirdiğin zaman 2 üzeri 4, 3 üzeri 2, 2 üzeri 0, 3 üzeri 2 üzeri 3 eşittir b üzeri 4. Ben şimdi b'ye de ulaşacağım. 2 üzeri 0'ı zaten yazmıyorum çünkü kendiliğinden 1 yapar. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 6 b üzeri 4. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 8 eşittir b üzeri 4. Buradan demin bir önceki soruda da söylediğim gibi üstlerin tamamını 4'e bölüyorum. Bunun adı kök alma işlemi. 2 üzeri 1, 3 üzeri 2 ve b, yani b 18 yapar. Zaten A'yı da çaktırmadan ben burada bulmuştum. A sayısı şu kısımdaki sayı A'da 9 oluyor. A 9, B 18. Topladığın zaman 27 cevap olur.
Bir de basamak sayısı var. Son başlık. Bir sayının basamak sayısını eğer mümkünse sıfır sayısını, tabii mümkünse basamak sayısını bulurken yapacağın şey şudur. Sayıyı asal çarpanlarına ayırırsın. Asal çarpanlarına ayırdıktan sonra 2 ve 5'lerden hangisinin üssü küçük ise o sayının o kuvvet kadar basamağı sıfırdır. Tabii şuraya şunu da yazayım. 2 ve 5 sayılarından hangisinin üssü küçük ise o kadar basamağı sıfırdır. Bak burada ben bir tane örnek vermişim. 24'ün küpü çarpı 60'ın karesidir demişim. 24 küp çarpı 60 kare. Gel asal çarpanlarını ayıralım. Ben orada ayırmışım zaten. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 üzeri 3 var. 60 var. 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Dışarıda da 2'si var. Sonra 2 üzeri 9, 3 üzeri 3, 2 üzeri 4, 3 üzeri 2, 5 üzeri 2, 2 üzeri 13, 3 üzeri 5 ve 5 üzeri 2. İşte asal çarpanları bu. Şimdi şu anlatılan şeyin, söylenen şeyin niye öyle olduğunu da söyleyeyim bak. Bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulurken sayının içindeki 10 sayılarının sayısına bakarsın. Yani daha basit dille 64.000 mesela 64.000 sayısı 64 çarpı 10 çarpı 10'dur. 3 tane 10'un çarpımıdır. Yani içinde 3 tane 10 çarpanı vardır. 3 tane 10 çarpanı sayının sonuna 0 olarak eklenir. Burada sen sayının sondan kaç basamağının 0 olduğunu arıyorken yine 10 yapmaya çalışırsın. 10 bulmaya çalışırsın. Peki 10 sayısını nasıl bulursun? Onun asal çarpanları 2 kere 5 olduğu için bir tane 2 ile bir tane 5 çarparsın 10 yapar. İşte burada elinde senin 13 tane 2'in var. 13 tane bir sürü var. 5 tane 3'ün var. 2 tane de 5'in var. Sen burada 10 yapmak istediğinde bir tane 2, bir tane 5 ile çarpılır 10 gelir. Buradaki 2, buradaki 5 ile çarpılır bir tane daha 10 gelir. Başka elinde 5 olmadığı için başka da 10 yapamazsın. İşte bu yüzden kısıtlayıcı olan, yani üssü küçük olan kimse o kadar tane basamak sıfırdır diye söylersin. Yani bu sayı 2 tane 10 çarpanı olduğu için içinde sondan 2 basamağı sıfırdır diye söylersin. 2 ve 5'lerden üssü küçük olana bakmanın sebebinde de tam olarak bu var. Sonraki şu var bak, yine anlattığım şeyle alakalı. 8 üzeri 30 çarpı 5 üzeri 35 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır demiş. Gel sayıyı asal çarpandan ayıralım. 8 2 üzeri 3 üzeri 30, 5 5 üzeri 35, 2 üzeri 90 çarpı 3 üzeri 5 üzeri 35 yaptı. 2 ve 5'lerden üssü küçük olanı seçtiğin zaman burada 90, burada 35 olduğu için küçük üslü olan 35'tir. O halde 35 tane basamağı sıfırdır dersin. Cevap A olur.
Sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır demiş. Sondan kaç basamağının sıfır olduğunu hesap edeceğim için yine 2 ve 5'lere bakacağım. 2 ve 5 dışındaki diğer çarpanlara bakmama gerek yok. 18, 2 üzeri 1, 3 üzeri 2, 45, 2, 3 üzeri 2, 5 üzeri 1. Yanında 17 var zaten asal, 2 var asal, 50 var 2 üzeri 1, 5 üzeri 2. Yanında 42 var 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 7 üzeri 1. Dışarıda 12 var. Çok kalabalık bir sayı ama ikilerin üstlerine bak sadece. Sonra da git 5'lerin üstlerine bak. 2 üzeri 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 var. 5'lerin üstleri 1, 3, 5 üzeri 3 var. Öteki çarpanlarla benim hiçbir işim yok. Onlar durmaya devam ediyorlar. 2 üzeri 48, 3 üzeri 36 olur. Yani bu sayının sondan basamak 0 sayısı, basamak sayısı değil, sondan 0 sayısı 36'dır. Cevap yine A'dır. Son ve yeni nesil soru. Elips odaklarına uzaklıkları toplamı sabit olan noktalar kümesidir. Elipsin görünüşünü görüyorsun. Elipsin çevresi pi a b bölü 4'tür. Formülle hesaplanır. Kepler yasası tüm gezegenler odaklarından birinde güneş bulunan eliptik bir yörünge izler der ki bu gerçekten böyledir. Bizim güneş sistemimizde de, bizim bulunduğumuz güneş ve güneş sisteminde de şöyle bir yörünge vardır. Şu odaklardan birinde güneş vardır. Dünyada bunların içinde güneşin etrafında dönen bir yapıya sahiptir. Şöyle eksen eğikliğiyle beraber. Buradan güneş eksenin etrafında döndükçe şu kısımda kış olur. Şu diğer tarafta yaz olur. Burada eksen eğikliği yüzündendir. Dünyaya uzak veya yakın olmasıyla alakalı değildir kış ve yaz mevsimi. Işınların geliş açısıyla alakalıdır. O yüzden burada ve diğer tarafta daha yakın diye yaz veya kış diye bir ayrıma gitmiyorsun. Neyse ben bir coğrafyaya girdim bir an. Burada eliptik bir yörünge izler benim için bu. Eliptik bir yörünge izler, odaklarından birinde de güneş vardır. Burada bir güneş etrafında dönen T4785 isimli bir gezegen. Bunu geçenlerde ben keşfettim telefonla. Döndüğü eliptik yörünge için büyük çap 250 milyon kilometre, küçük çap 144 milyon kilometre olduğuna göre bu gezegenin yörünge uzunluğunun sondan kaç basamağı sıfırdır diye sormuş. Şimdi yörünge uzunluğu önce 250 milyon kilometre, 250 milyon kilometre bu. Öteki 144 milyon kilometre, o da bu. Bana çevresini bul demiş. Bulalım ama önce şunu şöyle yazmalıyım. 25 çarpı 10 üzeri 7, 7 tane sıfır var. Öteki 144 çarpı 10 üzeri 6, 6 tane sıfır var. Pi çarpı A çarpı B demiş. Pi çarpı 10 üzeri 7, 144 çarpı 10 üzeri 6 bölü 4. Gidip bunu hesap edeceğim şimdi. Şunu 4'e böldüm, 4'e böldüm 36. Pi'nin yerine 3 yaz diyor ama çok bir şey değiştirmeyecek bu. 3 çarpı şu ikisinin tabanları aynı olduğundan 10 üzeri 13 çarpı 25. Hatta 25 de böyle yazmayayım. 5 üzeri 2 olarak yazayım.
5 üzeri 2 ve 36 var orada. Onu da 2 üzeri 2, 3 üzeri 2 olarak yazdım. Şu da 13. Burada 3 duruyor. Hatta 3 üzeri 3 oluyor. 10 üzeri 13 oluyor. 5 üzeri 5 ve 2 üzeri 5. 5 üzeri 2. 5 üzeri 2. 5 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2. Bak burada 0 sayısı için şuradan 13 tane 0 geliyor. Çünkü onun üstünde 13 var. Şu ikisinden de 2 ve 5'in üstlerinden hangisi küçükse ki ikisi de aynı zaten görüyorsun. İkisi de 2. Burada da 2 tane daha 0 gelir. 2 0 da buradan geldiği için 13 0 da buradan gelir. Toplamda 15 tane basamakta 0 olur demektir. Konuyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Konu zaten bitti. Devam edecek bir şeyim de kalmadı artık. Konu bitti. Dersle ilgili görüşlerini, yorumlarını lütfen benimle paylaş. Dersin sana faydalı olduğunu düşünüyorsan, bir şeyler öğrendiysen ki mutlaka öğrenmişsindir. Kanala abone olmayı da unutma. Görüşlerini, yorumlarını